Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben English Hoca ve bu videomda Almanca sayıları öğreneceğiz. 100'den 1 milyara. Öncelikle bir başlığa bakalım. Die Zahlen von 100 bis 1 Milliarde. Benimle tekrarlayın. Die Zahlen von 100 bis 1 Milliarde. Sayıları iki kere okuyacağım. Benimle tekrarlayabilirsiniz. Böylece pratik yapmış oluruz. Bu ara İngilizce sayılarda kelimeleri ayrı yazıyorduk. Almanca'da hepsi beraber yazılıyor. O yüzden kelimelerimiz kocaman oluyor. Ama gözünüz korkmasın. Yani aynı konsept, yine kolay. Başlayalım. 100, 100, 100, 1000, 1000, 10.000, 10.000, 100.000, 100.000, eine Million, eine Million, 10 Millionen, 10 Millionen, 100 Millionen, 100 Millionen, eine Milliarde, eine Milliarde. Şimdi burada dikkat edelim arkadaşlar. Farkındaysanız aynı, yani 1 milyonda 1 milyon diyoruz. Eine Million. Ama birden hariç bütün öbür milyonlarda, yani birden fazla olan milyonlarda 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon ve devamı Millionen kullanıyoruz. Neden? Çünkü aynı milyon birebir çevirdiğimizde 1 milyon olur. 10 Millionen, 10 milyonlar, çoğulu. Sadece bir de aynı milyon kullanıyoruz. 2 milyon olsaydı o zaman 2 Millionen olacaktı yine, tamam? Çoğul olduğu için 2 Millionen. Bunu aklımıza tutalım. Sadece eins'ta, yani eine Million. Ondan haricinde hep Millionen. Devam edelim. 100, 100, 101, 101. Bakın 101, 212, 212, 322, 322. Hepsini beraber yazıyoruz. O yüzden kocaman kelimelerimiz oluşuyor. 432, 432, 999. Okay? 999. Biliyorsunuz 99. 99 oluyor pardon. Evet. 999. Devam edelim. 1001, 1001, 2222, 2222, 10.011, 10.011, 25.300, 25.300, 350.000, 350.000, 500.000, 500.000, 1.200.000, 500.000, 1.200.608, 1.200.608, 3 Millionen, dikkat ediyoruz. 3 Millionen 608. 3 Millionen 608.
Bu kadar arkadaşlar. Sadece dikkat edeceğimiz şey, milyonlarda sadece 1 milyonda milyon diyoruz. Birden hariç bütün milyonlarda 2 milyon, 3 milyon, 22 milyon, 99 milyonlar İngilizce'de, pardon Almanca'da Millionen çoğulu kullanıyoruz. Buna dikkat edelim. Ondan haricinde aslında zor bir konu değil. Normal soldan sağa okuyorsunuz. Sadece buna dikkat ediyoruz. 22 mesela. Ama bunları önceki videolarda gördük. Sayıları ters okuyoruz. Yani 22 değil 2 20 gibi. 22. Okay? Ama bunları önceki videolarda gördük. Danke fürs Zusehen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan abone olabilirsiniz beni desteklemek için. English X Hoca, Pinterest ve Instagram hesabımın ismi. Buradan beni bulabilirsiniz. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere.